Sunucu ne sunucu?
Eightborn diye bir sunucu vardı abi, onu soruyor olabilirler.
Ha eightborn.
O ne ya?
O ne oldu o eightborn?
Arkadaşlar 3. sezona hazırlanıyoruz işte.
Bakılır be Johnny.
Bakarız ya. Yani oğlum işte hem RP severleri şey yapıyoruz, doyuruyoruz. Hem akım alıyoruz, RP sevmeyenleri doyuruyoruz. Çok güzel ilerliyor. <laughs> Ya o beyler RP sunucusu ince ayar olsa bile sorunsuz yapayım desen 2 hafta mekaniği. Ya biz şimdi zaten 4 tane skripti A'dan Z'ye değiştirdik. Eski bir şeyler kattık onlara. Yeni 3-4 tane de sistem ekledik. Ama bu beta'nın asıl olayı skriptlerin tamamlanması değil. Asıl şey oğlum. Yani yönetimsel kararlar yani. Admin ekibi bile değişecek baktığında. O yüzden böyle pat diye hadi beta'dan çıkıyoruz diyemiyoruz. Aslında o aceleyle açtığımız sunucunun süre gelen kısmını şimdi tamamlıyoruz. Bu noktada da mecbur olarak biraz bekliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ki daha kaliteli bir sunucu devam etsin, eskiyi aratmasın diye. Ya bu admin ekibi değişecek kısmı şey değil. Bu adam adi herif, bunu atıyoruz maksadıyla değil de gerek yok. Çok kalabalığız ve o kalabalığın karşılığında çok net iş çıkmıyor. Ben de öyle bir karar aldım. Dedim ki 3-4 kişi olsun admin ekibinde. Yeni 1-2 kişi daha alayım. Herkes stressiz devam etsin. Kimler gitti? Ya öyle bir gitme şeyi yok ya oğlum. Herkes bir arada gene de. Oğlum bir git. Isırıyor oğlum bu sinek. Klaf deodorant var mı lan?
Getiriyorum.
Beta sürecinden çıkacağız işte. Yani çıkacağız dediğim bu yönetimsel birkaç eksik kaldı. Ekip de buraya geliyor. Yüksek ihtimal. Hatta Utku bana mesaj atmış şimdi. Demiş ki bu hafta açarız skriptsel olarak demiş yani. Skriptler bitti demek ki. O yapılması gereken 4 şey bitti diye algıladım. Tamam, skriptsel bir engelimiz yoksa yönetimsel detayları konuşmamız taş çatlasın. Tabii büyük toplantı 2 gün 3 gün sürer. Ankara'daydık, çok bakamadım. Şimdi bakacağım. Yani sunucu açılacak yani, öyle bir ay falan beklemeyeceksiniz.